Afrika'nın parlayan yıldızı Fildişi Sahili, eşsiz sahilleri, zengin doğal kaynakları ve çılgın partileriyle son dönemlerin en gözde tatil noktalarından bir tanesi. Ancak tüm bu güzelliklere rağmen Fildişi Sahili de diğer Afrikalı ülkelerin yaşadıklarına benzer problemler yaşıyor. Bu ülke için varlık içinde yokluk yaşıyor diyebiliriz. Peki bunların dışında Fildişi Sahili hakkında neler biliyoruz? Gelin Fildişi Sahili hakkında pek de bilinmeyen en çarpıcı gerçeklerden bahsedeceğimiz videomuza vakit kaybetmeden geçelim. Ülkenin ismi o bölgeye özgü ticaret unsuru değerli fil dişinden geliyor. Bölgede bulunan fillerin çoğunluğu ve fil dişi ticaretinin oldukça çok sayıda görülmesinden kaynaklı buraya Fransızca'da Côte d'Ivoire yani fil dişi sahili anlamına gelen isim verilmiş. Aslında ilk olarak doğu sınırında bulunan Gana, eski ismiyle Côte d'Or yani altın sahillerinden ayırt etme amacıyla buraya böyle bir isim verilmiş. Ancak bugünlerde fil dişi sahillerinde pek fil kalmamış olduğu gibi ironik olarak altın ve elmas üretimiyle ünlü. Kakao kokulu ülke fil dişi sahilinin en büyük gelir kaynaklarından biri de kakao. Öyle ki her yer kakao ağaçlarıyla dolu. Sahip olduğu kaynaklardan yararlanma açısından birçok Afrika ülkesinden ileride fil dişi sahili kakao ve kahve üretiminde ise dünyada ilk sırada yer alıyor. Peki sosyo-kültürel olarak fil dişi sahili ne durumda? Fildişi sahilleri Afrika kıtasının batısında yer alan ve Avrupa'ya daha yakın olan bir coğrafya üzerinde bulunuyor. Bu yönüyle Avrupa'dan kültür ve sosyo-kültürel hayat anlamında büyük etkileşim yaşadığını söylemek yanlış olmayacaktır. Ayrıca ülke sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarla Avrupa ve dünyanın büyük ülkelerinin yatırım yaptığı bir cazibe merkezine dönüşmüş. Özetleyecek olursak, fildişi sahilleri Atlas Okyanusu'na sahili olan ve barlarıyla turizm ve iş için ülkeyi tercih edenlere eğlenceli gece hayatı vaat ediyor. Ülkenin gece hayatının merkezi olaraksa Abidjan şehri öne çıkıyor. Şehirde beş yıldızlı otellerin barları ve özel işletmeler yüksek güvenlik önlemleri altında turistler için eğlenceli mekanlarını ve yerel halkın katılmasının mümkün olduğu eğlenceleri organize ediyorlar. Abidjan Princess Road bölgesi ise gece kulüpleri ve barlar için en yaygın nokta olarak kayda geçmiş.
Polis ve ordu şehir içinde ve bölge etrafında tam olarak güvenliği sağlıyor ve eğlenenler için özel önlemler alıyorlar. Fildişi sahilleri gece hayatında özellikle zengin genç kadınlar daha aktif olarak öne çıkıyorlar. Eğlence mekanlarının çoğunda Go-Go kızları adında kadınlar bulunuyor. Ayrıca eğlence mekanları genelde otellerin içerisinde yer alıyor. Bunun nedeni ise karşılıklı güven sorunu yaşanan tanışmalarda geri kalan vaktin otellerde geçirilmesinin daha kolay ve güvenilir olması. Fildişi gece hayatının olmazsa olmazlarından biri de öğrencilerin organize ettikleri partilerdir. Günün erken saatlerinde başlayan partiler gecenin ilerleyen saatlerine dek sürüyor. Özellikle fil dişili gençler bu partilerde eğlencenin hakkını ise sonuna kadar veriyorlar. Fildişi sahilinin gece hayatından bahsederken fark ettiyseniz alınan güvenlik önlemlerinin altını çokça çizdik. Çünkü fildişi sahilleri gece hayatında olağanüstü dikkatli olunması gereken ülkelerin başında geliyor. Zira turistlerin gasp edilmesi ve soyulmaları oldukça sık gazetelere ve haberlere konu olan durumlardan. Bunun nedeni dünyayla entegre yaşamın her alanında yer bulmaya çalışan ülkede suç oranının oldukça yüksek olması. Yerel polis uzun mesailer harcasa da tam manasıyla güvenlik garantisi veremiyorlar. Ülkede genelde gasp ve alıkoyma suçları işleniyor. Çok istikrarsız komşulara sahip olan ülke zaman zaman bu ülkelerle sorunlar yaşasa da uluslararası kuruluşlar ve Birleşmiş Milletler ülkede yaşamın normal devam etmesine yardımcı oluyor. Aslında güvenlik uzun yıllardır ülkenin büyük bir problemi. Bunun neden böyle olduğunu anlamak içinse gelin biraz geçmişe gidelim. Fildişi Sahili Fransızların kolonisi olarak uzun yıllar geçirmiş bir ülke. O dönemlerde bölgede önemli ticaret noktaları kurulmuş ve fil dişi ticaretinin de önemli bir noktası haline gelmiş. Ancak biraz önce de söylediğimiz gibi bölge uzun yıllar boyunca koloni hayatı yaşamak zorunda kalmış. bin dokuz yüz elli altı yılına gelindiğinde ise nihayet özerk bir yapıya kavuştuktan sonra bağımsızlığı yavaşça elde etmeyi başarmış. bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar ekonomik gelişme sağlayan, Batı Afrika'nın ekonomik merkezi ve itici gücü haline gelen ülke sonrasında karmaşalarla dolu bir döneme girmiş. Uzunca bir süre Atlas Okyanusu kıyısında eşsiz sahiliyle dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer alması gereken Fildişi sahilinde halk, olumsuzluklar karşısında verdiği hayat mücadelesiyle adeta varlık içinde yokluk yaşamış. Ama son dönemde olumsuzlukların üstesinden gelip Afrika'nın gözdesi olma yolunda hızla yol kat ediyor.
Gelin biraz da yerel halka bakalım. Günümüzde Fildişi halkının yüzde kırk ikisi kentlerde, kalanı ise köylerde yaşarken bu köyler genellikle otuz kırk evden oluşan iki yüz üç yüz nüfuslu yerleşimler. Halk da genellikle kendi kabilelerine has bir lehçeyle kendi yerel dillerini konuşuyor. Ancak ülkede yaygın denilebilecek resmi dil Fransızca olarak belirlenmiş. Fransızca günlük hayat içerisinde tercih edilmese de özellikle bürokrasi ve okul hayatında geçerli bir dil. Bunun yanında ülkede İngilizce aktif konuşulan dillerden bir tanesidir. Ülkenin büyük bir kısmı ise yurt dışında çalışıyor. Bu oranın ne kadar olduğuyla alakalı kesin bir bilgi bulunmuyor. Bunun nedeni ise kaçak yollarla gidenlerin sayısının bir hayli fazla olmasından kaynaklanıyor. Ancak yurt dışında çalışmaya giden bu nüfus ülkede bulunan ailelerine para gönderiyor. Bu nedenle yurt dışından gelen para akışı sayesinde ülke içinde de para akışı sağlanıyor. Bundan kaynaklı olarak yurt dışına kaçak yollarla gidenlerin üzerinde pek fazla durulmuyor. Afrika'nın incisi Fildişi Sahili hakkında ilginç gerçeklerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu sıra dışı ülkeye tatile gitmek, hatta buraya yerleşmek ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.